Herkese merhabalar. Sunumlu Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok leziz bir tarif ile geldim. Çok kolay, çok pratik, böyle şipşak yapıp yiyebileceğiniz muhteşem bir lezzet. Bugün sizlerle tavuk sote yapacağız. Buyurun yapımına geçelim. İlk olarak tavuklarımızı bir granit tencerenin içerisine alıyorum. Daha sonra şöyle bir kaşıkla böyle, e, yağsız soteliyorum. Zaten sotelerken görmüş olduğunuz gibi tavuklar suyunu bırakarak pişirmeye bırakacağım. Yavaş yavaş, e, ısıyı aldıkça tavuklar sularını salmaya başladı ve şöyle görmüş olduğunuz gibi tavuklarımız böyle sulandı, sularını bıraktı. Şimdi pişmeye bırakıyorum bu aşamada. Yağ hiçbir şey eklemiyorum. Böyle biraz bekleyince, böyle beş yedi dakika arası böyle biraz bekleyince suların çektiğini, tavukların piştiğini göreceksiniz. Görmüş olduğunuz gibi tavuklarım sularını çekti. Şimdi bu aşamadan sonrasını şöyle biraz karıştırıyorum. Daha sonra sıvı yağ ekliyorum. Ben zeytinyağı kullandım. Daha sonra bir tane büyük boy küp küp doğramış olduğum soğanları, üç tane yeşil biber, iki diş sarımsak ekliyorum. Daha sonra hepsini karıştırıyorum. Son olarak ben, e, dondurucuda kapya biber vardı. Böyle doğranmış kapya biber ekliyorum. Eğer sizin dondurucuda yoksa normal bir tane, e, küçük küçük doğramış olduğunuz kapya biberleri ekleyebilirsiniz. Daha sonra şöyle karıştırarak iyice soteliyorum. Tavuklar ve sebzeler sotelendikten sonra şöyle bir yemek kaşığı kadar domates salçası, biber salçası karışık salçayı ekleyerek böyle tüm sebzelerle birlikte iyice kavuruyorum. Şöyle bir iki dakika kavuruyorum. Daha sonra son olarak ise domatesini ekleyeceğiz. Şöyle bir küçük çorba kasesi kadar domates ekliyorum. Rendelenmiş domates. Daha sonra şöyle karıştırıyorum. İyice domateslerle birlikte soteliyorum. Son olarak suyunu ekleyeceğiz.
Şöyle tavuklarımın üzerine gelecek şekilde ilk olarak yarım su bardağı su ekliyorum. Kettle'da kaynatmış olduğum suyu. Şöyle baharatlarımı ekliyorum, biraz karıştırıyorum. Suyu çekince tekrar yarım su bardağı daha su ekleyeceğim. Yani toplam bir su bardağı su eklemiş oluyorum. Siz isterseniz bu aşamada direkt bir su bardağı su ekleyebilirsiniz.
Şimdi
Tuzunu ilave ediyoruz. Bir çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı kimyon ve yarım çay kaşığı karabiber. Görmüş olduğunuz gibi çay kaşığının ucuyla arkadaşlar. Böyle tavukların kokusunu alması için, aroma vermesi açısından çay kaşığının ucuyla kimyon ve karabiber ekliyorum. Ve tekrar yarım su bardağı daha su ekliyorum. İlk yarım su bardağı su eklemiştik. Toplam bir su bardağı su eklemiş oldum. Daha sonra son olarak şöyle bir tatlı kaşığı kadar tereyağı ekleyerek karıştırıyorum ve tenceremi kapağını kapatarak pişmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim tavuk sotem pişti. Dinlendi. İlk sıcaklığı, kaynarlığı gitti. Şimdi şöyle karıştırarak size kıvamını gösteriyorum. Daha sonra şöyle bir servis tabağına alarak servisini yapacağız. Çok pratik, çok leziz ve çok ekonomik bir tarif. Yanında makarnayla sunabileceğiniz, yiyebileceğiniz muhteşem bir tarif. Evet arkadaşlar, bir tarifin sonuna daha geldik. Umarım beğenmiştirsiniz. Yine sonraki tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.